Satamıyoruz.
Yani bir de yemek yapsa, kabak alsa bir tane.
Bir tane kabak hemen orada. yirmi lira. Evet. Şu, salat, şu salatanın gelişi on altı lira. Şu patlıcanın alışı yirmi bir lira. Yani yirmi bir lira. yirmi beş liradan çarpıyor altı buçuk lira geliyor. Domates kaç lira? Domates on iki lira, on beş liradan çarpıyor üç buçuk lira geliyor. iki lira, iki lira. Bir patlıcan altı buçuk lira. Bir salatalık üç buçuk lira. Bir domates dört lira. On buçuk toplam on dört lira.
Beyoğlu, Kağıthane ve Şişli ilçelerinin merkezinde. E, yıllardır bu pazara biz de gelip alışveriş yaptık. E, pazarı biliyoruz. E, farklı olan şey şu. Pazarda alışverişi görüyoruz. Tezgahları görüyoruz. Tezgahlar eskiye göre daha boş. Çünkü pazarcılar tezgahlara çok fazla mal getirememişler. Ee, pazar çantaları boş çünkü alışverişe gelenler yeteri kadar alışveriş yapamıyorlar. Ee, artık biber tane ile, domates tane ile, hıyar tane ile, patlıcan tane ile satılıyor. Ee, bir çantanın yüz elli lira ile dolamadığı söyleniyor ve pazarın çıkışında e, çantaların yarısı boş bir şekilde halkımız pazardan ayrılmış oluyor.